Allah kime nasip etti onu vereceğiz. Vallahi memnun değiliz biz hiç, biz iki duvarın alt, arkasındadır. Biz iki duvarın arkasındadır. Bize o da bir şey yok. Kimse bize bir şey yapmamıştır. Daha önce C H P'de verdi bir şey yapmadı. AK Parti'ye verdi bir şey yapmadı, bir H D P verdi bir şey yapmadı. Kimse bize bir şey yapmadı. Ülkemiz aynı omuzumuzdadır, küreğimiz elimizdedir. Eh, biz ne yapacağız? Ne seçim?
Beklentiniz nelerdir?
Beklentimiz yok.
Anlamadım, bir daha söyleyebilir misiniz?
Sırt Demirtaş.
Ha, Demirtaş'a verdiniz.
He.
Şimdi tekrar Demirtaş'a vereceksiniz.
Evet.
Ha, tamam. Abi bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Arkadaş konuşacak. Ben. <laughs> Biz H D P veriyoruz.
H D P.
Aynen.
Geç, geçmiş dönemlerde de Tamam.
Hep H D P verdik. Tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlısı memleket için hayırlısı neyse Allah onu nasip etsin.
İnşallah.
Memur adamız. Hayırlısı memleket için hayırlısı neyse Allah onu nasip etsin.
Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuzu kime veriyorsunuz?
Oyumuzu o zaman düşünürüz abi.
Yeşil Sol Parti.
Oyunuzu kime vermeyi
Vallahi ben ciğerciyim. Benim ben ciğerciyim abim benim. İş, işim olmaz siyasette. Ben dürüm yapacağım.
İşinizi etkilemiyor mu abi? Ha? Mesela ekonomik olarak e, işin işinizi etkilemiyor mu ekonomi?
Ha, bir de bu kurayım.
Abim oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Evet.
Peki niye Erdoğan'a vermeyi düşünüyorsunuz?
Öylesine.
Ee, geçmiş dönemlerde de Erdoğan'a mı verdiniz oyunuzu?
Yo, ilk oyum Erdoğan'a.
İlk, e,
Arslan Tatar.
Hocam e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde söylememize gerek yok rozetiniz.
Gerek yok.
<laughs>
Merkez ilçeyim.
E,
Şırnak merkez ilçe. Şunu söyleye size bilirim. Yani Kemal Bey yüzde seksen beşin üzerinde oy alacak Şırnak.
Hayırlısı.
Türkiye'nin en çok oy alacağı illerden biri Şırnak Hakkari.
Evet.
Böyle değil.
Peki milletvekili olarak e, söyleyecekleriniz var mı? Yani
milletvekili olarak biz bir taneye talibiz.
Hayırlısı.
Hayırlısı ya AK Parti'ye kaybettiririz ya da Yeşil Sol dersin.
Teşekkür ederiz.
Kolay.
Sağ olun.
Yani biz birini alırız mutlak. Yani Cumhur, C H P olarak bakmayın böyle halk sessizdir şeydir ama Cumhuriyet Halk Partisi son dönemlerde güzel iş şeyler yapıyor Şırnak'ta ve buna da muhakkak meyvesini alacağız. Yani Nizar Bey bizim ittifak adayımız, genç, dinamik, gençlikte karşılığı olan biri. Bu sefer üç bir Cumhuriyet Halk Partisi Şırnak'tan bir vekil çıkartır. Yani güzel e, Türkiye'nin geleceği için bence bütün halklar buluşmalı. Artık e, güzel şeyler olacak Türkiye'de. Bunda yani artık H D P'nin veya da C H P'nin, AK Parti'nin diğerinin bir karşılığı kalmadı. O önemli olan halkların birbirine kaynaşması, ortak fikirlerin üretilmesi ülkeyi. Önemli olan budur.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyumuzu kime veriyoruz?
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Niye veriyoruz Recep Tayyip Erdoğan'a?
Çünkü seviyoruz adamı. Gene AK Parti milletvekiline vereceğiz. Aslan Tatar'a vere, vereceğiz yani. Başka insan yok yani ver, vermez, versek yani.
Yani e, bir ömür boyu ona vereceğim yani. Ondan da başka hiç kimseyi gör, tanımıyorum yani.
Bakarız.
E, oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanı?
Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kılıçdaroğlu?
Ülkenin ekonomisi belli. Ee, yani devrişti artık bir yere kadar. Bir yerden sonra değişmek lazım. Bu yani.
Peki milletvekili olarak kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Milletvekili o, o atmosfere göre değişecek. Atmosfere.
Peki geçen e, Şırnak milletvekili adaylarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani mevcudiyette olan.
O konuda yorum yapmak istemiyorum.
Peki Teşekkür ederim.
Yeşil Sol Parti.
Vallahi kararsızız şu an.
Niye kararsızsınız?
Kararsızız. Memleket için en iyisi hangisiyse o.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hayırlı olsun.
Daha önce kime verdiniz?
Daha önce oy kullanmadım hiç.
Ya, İlk defa kullandım.
He? Hiç gitmedim sandığa, yeni gideceğim.
Belli zaten. Söylemeye gerek var mı? Bence yok. Yani ekonomi belli, milletin durumu belli. Hani o başta kalırsa daha kötü olur. Kılıçdaroğlu tabii ki de. Ya geçmiş dönem ama şu an yani başta olan adamın yani kalması iyi olmaz. İleriki zamanda tabii. Geleceğimiz için de bunu düşünmek lazım. Yani düşüncem şu an yok. Yani bizim sadece <laughs> düşündüğümüz başta olan adamı bir an önce kaldırmak.
Ee, şöyle, şu an herkes tabii farklı bir düşünceye sahip. Ben kendim AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Baştaki adamın da gerçekten iyi bir cumhurbaşkanı olduğunu düşünüyorum ve başkası hiçbir şekilde onun gibi e, Türkiye'yi yönetebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Milletvekili adaylardan da oyum e, Aslan Tatar'dan yana. Yani hem Şırnaklı olması hem de gerçekten e, kültüre önem veren bir insan. En önemlisi o bizim için. Onun için ben ondan yana tutuyorum.
Tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Peki niye vermeyi düşünüyorsunuz?
Duruşundan, güvenliliğinden, şahsiyetinden, geçmişi belli. Ne olduğu belli.
Ama bu iyi non veder xu mano vamzeliyo bibi.
Yani hani nane tabarı.
Ne abi? Ses
Niye ekmeğinden olacağını düşünüyorsun yani? Yani bu korkuyu yaratan nedir yani?
Korku yok abi. Konuşmak istemiyoruz sadece.
Hayırlısı neyse olsun.
Hayırlısı ne?
AK Parti Aslan Tatar'a vereceğiz. O daha güçlü bir lider olduğu için, Türkiye'yi güçlü tuttuğu için, şu anda gözümüzde en güçlü olduğu için onu düşünüyoruz. Devletimizi daha çok koruyor, daha destekliyor, daha sağlam bir yapıya sahip. Onun için Erdoğan diyorum. Her zaman A K P'ye verdim.
Ben, ben de kalsın o.
H Siz?
D P.
Selahattin demirtaş.
demirtaş.
Bakarız.
Bizimki bellidir.
Bellidir.
Belli abi.
Kime ne? Kime göre, neye göre bellidir?
Her şeye göre.
Şırnağa göre bellidir.
Ee, AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü amcam AK Parti milletvekili adayı.
Ha, amcanız olduğu için.
Evet.
Geçmişte de A K P mi verdiniz?
Ee, evet.
Ben kararsızım ya.
Kararsızsınız.
Evet. Belli değil.
Kararınızı verecek bir durum olmadı mı bugüne kadar?
Hiç.
Geçmiş dönemlerde kime verdiniz?
Karışık.
Karışık mı?
<laughs> Evet.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü biz kendimizi bildik bileli Recep Tayyip Erdoğan yani. Bizim kendi adayımız da var. Kendi amcamız adaydır yani. Ondan başka kimseye vermeyeceğiz. Aslında çalışmalar yapıldı burada. Mesela bu yeni çarşı çok güzel bir hale geldi. Eski, eski çarşısı çok kötüydü. Şu anda bana soracaksanız yani eski evler bitti. Şu an yeni TOKİ'ler falan yapıldı. Çok güzeller. Yani onun için güzel, memnunuz. Ee, belediyenin de AK Parti'de olmasından da memnunuz. Çünkü çalışmalar çok güzel yani.
Ben geliyorum.
O seçenek benim.
Sonuna kadar Selahattin Demirtaş abi. Ama xoy raya xwe H D P و من خوش پیا دینی نویجا. Sıkıntının H D P küde bamz gole de.
Kılıçdaroğlu abi. C H P veriyoruz. Milletvekili de C H P vereceğiz. Kılıçdaroğlu bir de Nizar Ökten.
Kılıçdaroğlu'na. Yani ülkenin güzel bir geleceği için yine Kılıçdaroğlu.
Hem C H D P. Kemal Kılıçdaroğlu.
H D P abi. Kılıçdaroğlu evet.
Kılıçdaroğlu. Gençler. Geliyorum. Oyumuzu kime veriyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Siz peki efendim?
Kılıçdaroğlu.
Vallahi belirsiz abi. Yani daha önce A K P'ye verecektik. C H P güzel yola devam ediyor. Şu an belirsizdir abi. C H P de olabilir.
Daha karar veremedim. Daha önce biz de A K P'ye verdik yani şu an yani daha olumlu bir şey görmedik ondan da. O yüzden şu an biz daha karar veremedim. Aynen daha ikna edemedim diyebiliriz.
Edemedi abi ya. Valla Kılıçdaroğlu olmasa kim olursa olsun yüzde yüz C H P verirdik ama Kılıçdaroğlu da biraz e, sıkıntılı ya. Şimdi kesin şeyler söylemiyor. Sadece ben Bay Kemal geliyorum diyor. Başka da bir şey yapmıyor. Siyaseti kuvvetli değil abi. İnşallah büyük siyaset yapabilir karşısında. Ee, ikna edebilirse C H P vereceğiz. A K P ama hiç vermeyeceğim abi. O H D P abi.
Ben de H D P abi.
Bize Selahattin Demirtaş'a veriyoruz.
Peki tıraş olan beyefendi?
Demirtaş.
Demirtaş abi.
Tamam abi, teşekkür ederiz. Saatler olsun.
Tabii H D P vereceğiz.
Kime?
H D P vereceğiz. Yeşil Sol'a.
Demirtaş.
H D P'ye veriyoruz. H D P'ye veriyoruz, evet.
H D P'nin adayı
Evet. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na veriyoruz. Neden Kılıçdaroğlu? Bir tane dolap yedi bin lirayken şimdi otuz bin lira. E neden vermeyeyim? Değil mi? H D P'nin adayları çok iyi. Hepsi birbirinden çok güzeller. Hangi partinin ama? Ya H D P'nin her zaman H D P'nin adayları çok iyiydi. E yine de çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Göreceksiniz.
Bilmiyorum. O da ben bilmiyorum, ben kararsızım.
C H P vereceğim.
Vallahi belli değil abiciğim. Benim zaten bir oyun belli. Diğeri Allah izin verirse gönlümüzde yatana vereceğiz.
Abi de H D P.
Şu an Şırnak çekimser.
Nedeni nedir abi?
Nedeni bölgenin bölge itibariyle yapılan yanlış adayların seçimi. Tamam, bazı kesimler şu an küsmüş, bazı kesimler e, adaylardan memnun. O yüzden halkın istediği türde adaylar olursa oylar belli olur. Ama şu an gönlümüzdeki aslan bellidir. Biliyorsunuz aslan kim?
Demirtaş'ı kastediyorsunuz.
Nasıl? Yok. Aslanımız var bir tane. Aslan Tatar. Evet. Tamam abiciğim. Baş tacısın.
Demirtaş.
Az dixwe. Az xwe me. Az az kurdu az raya xwe dime xwe.
Vallahi aklımıza en yatan H D P'dir abi. Şırnak burası.
Kral Selo Başkan ne söylüyorsa biz ona oy veririz.
Ee, Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yenilik olsun, değişiklik olsun. Yani böyle.
<laughs> Bu peşime bir de kiyasete.
Selamünaleyküm. Merhaba gençler.
Valla bilmiyorum.
Bağımsız. Arkadaşlar.
sekiz otuz üç. Burada abi. İçimizde. Bana kalsın o abi. Bana kalsın o abi.
Abi siz?
Abi ben kullanmayacağım.
Selahattin ne derse o. Dur abi.
Selahattin Bey ne derse o. Selahattin Demirtaş'a.
H D P abi.
H D P adayı değil, adayı yok.
Yok, tam milletvekili H D P vereceğiz.
Eyvallah. Cumhurbaşkanı?
Vermeyeceğim.
Vermeyeceksiniz.
Kılıçdaroğlu.
H D P.
H D P'nin adayı yok, Kılıçdaroğlu.
Selahattin Demirtaş'ın belirttiği gibi Kemal, e, Kemal Kılıçdaroğlu. Millet İttifakı.
H D P'nin adaylarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel değerlendiriyoruz, saygı duyuyoruz, başarılar diliyoruz hepsine.
Fikrimi belirt belirtmek istemiyorum.
H D P.
Terabiş H D P'dir.
Kılıçdaroğlu yani.
Yani.
Tamam, neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü o. Olmasın gelin. Tabii tabii. Aynen.
H D P kullanacağız Allah nasip ederse. Cumhurbaşkanı da Kılıçdaroğlu'na kullanacağız. H D P. Her zaman H D P.
Bizimkisi H D P'dir.
Hocam valla belli değil şu an.
Allah.
He valla.
Niye adaylar sizi ikna edemedi?
Valla beni daha ikna edemedi. İki gün kala inşallah ikna ederler.
Eyvallah.
Muhtemelen Kılıçdaroğlu ya.
Söylemeyeyim.
Ee, H D P. Ya, milletvekilinde H D P, şeyde Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığında. Hiçbir zaman Selahattin Demirtaş'tan vazgeçmedik.
Kardeşim oyumuzu vatanımız, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza oyumuzu vereceğiz.
Erdoğan mı?
Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey, Erdoğan e, yıllardır biz daha önce de Türkiye'yi biliyorduk. Şimdiki Türkiye'yi görüyoruz. Şu anda Yani özürlümüz, e, yaşlımız, herkes maaş alıyor. Bir de biz Erdoğan'dan önceki Türkiye'yi de biliyoruz. Belki şu andaki gençler bilmiyor. Mesela yirmi beş yaşındaki bir çocuğa sorsan diyor ki ya şimdi herkes muhalefet karşı tarafı eleştiriyor ya Erdoğan'ı. Ama şu andaki e, bizim kafamızdaki, inşallah Allah bizi de bozmasın. Biz sonuna kadar Erdoğancıyız, devletçiyiz.
Kemal Kılıçdaroğlu. Milletvekili mi?
Milletvekili, Cumhurbaşkanı.
Milletvekili Yeşil Sol Parti. Cumhurbaşkanlığı e, Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Adalet için, ekonomi, adalet, tabi. Barış, huzur, sevgi, hayırlı akşamlar.
Fikriniz var mı? Dile getirseniz. H D P.
H D P.
Kendimize veriyoruz.
H D P, C H P. Bir değişim şart ya.
Abi Selahattin Demirtaş.
Aynı katılıyorum ona. Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş abi.
Cumhurbaşkanı Hazreti Kılıçdaroğlu, Milletvekili Hazreti Yeşil Sol'u.
Vallahi hiç kimseye vermemeyi düşünüyorum.
Daha önce hiç kullandın mı oy?
Oy aynen kullanmışım.
Kime verdiniz?
Kime vermişim? AK Parti.
AK Parti.
Aynen.
Bu dönem belirsiz.
Aynen.
Valla C H P vereceğim. Cumhurbaşkanlığı milletvekili de H D P'nindir.
Teşekkür ederim.
Biz çalışıyoruz, biz oyu kimseye vermeyeceğiz.
Çalışırken oy kullanılır.
Oyumuz C H P'ye.
Siz hocam?
Ben kullanmayacağım.
Kullanmayacaksınız.
Kullanmayı düşünmüyorum, evet.
Neden hocam?
Öyle kullanmayı düşünmüyorum.
Peki adaylar hala sizi ikna edemedim yani.
Yok de ikna etmekten değil. Yani kullanmak istemiyorum sadece, o kadar. Rica ederim.
Abi, Bizimki başkan ne derse o. Olay bitti abi. O ne derse o. Aynen öyle.
Adınızdan alsak abi.
Kılıçdaroğlu abi.
Siz hocam?
Yeşil Sol Parti, e, Kılıçdaroğlu. <laughs> Kılıçdaroğlu tabii. Selo Başkan istediği için.
Kılıçdaroğlu'nun abi.
Bellidir, ortam bellidir. Biz de öyle yapacağız. Yani Selo Başkan'a vereceğiz. Başka kim var? C H P'ye de vereceğiz. Öyle.
Abi fikrim yok.
Fikriniz yok. Niye fikriniz yok? Uzun zamandır seçim geçirmişsiniz.
Abi sandık başına gittiğim zaman elimi şuraya koyacağım.
Odur o. Başkanı seçimde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan. Yani var olan niteliklere göre diğerlerini değerlendiriyorum. Bir niteliği olmadığını düşünüyorum Kılıçdaroğlu'nun. Nitelik, niteliksiz. Geçmiş dönemde yine Recep Tayyip Erdoğan'a vermiştim. Yine Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum.
Selahattin Demirtaş.
Tabii ki de H D P abi.
Kılıçdaroğlu mu yani?
Demirtaş.
H D P abi.
Recep Tayyip. Hep başka bir değişiklik olmasın diye. Başka birisi geldiğinde tam düzen bozulur diye. Yok, yeni kullanacağım.
Siz?
Ben kullanmıyorum.
Ee, yok, Kılıçdaroğlu'na veriyoruz yani. Ona verecekken vazgeçtik sonradan.
Reise Erdoğan. Öyle daha iyi.
Nedeni yok mu? Seçimde kime oy veriyoruz abi?
Abi bir oy tipe, bir oy Kılıçdaroğlu'na. Abi ülkenin değişmesi gerek.
Peki,
Bu düzenin değişmesi gerek. Tamam, biz de H D P'ye de oy veririz.
AK Parti'ye.
Tayyip Erdoğan AK Parti'ye. Neden mi Erdoğan? Çünkü Erdoğan.
Devletimiz ve milletimiz için olan kimse olsun. Allah fark etmez.
Erdoğan'dan vazgeç.
Yok, ondan değil, kimseden korkumuz falan da yok. Yani itiraz olan buyursun gelsin. Yani sen de itiraz etsen de buyur gel yani. Öyle konuşuyoruz, korkuyorsun falan da sen de bir itirazın varsa sen de buyur gel yani. Kolay kalmaya bir gel, toram tortaşmaya da.
Biz Erdoğan'dan başkasına vermeyiz.
Tabii. AK Parti'ye.
H D P. No Selahattin Demirtaş. Ya önerirse ona veririz.
H D P. H D P. Kılıçdaroğlu yani.
Aynen.
Tamam, siz hocam?
Yeşil Sol Parti.
Teşekkür ederim.
H D P'ye veriyoruz. Ye Yeşil Sol Parti. Ee, C H P'ye veriyorum, Kılıçdaroğlu.
Abi Şırnak için ben Aslan Tatar dayıma vermek istiyorum zaten.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben kullanmak istemiyorum.
Oyumu Neden?
kullanmayacaksınız. Aynen.
Biz onu soralım.
Hiç kimseye vermemişim abi.
Allah, ne olmuş?
Ben AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Gelişim için.
Bu seçimde ben oyumu Şırnak'a vereceğim. Şırnak'ımız için hayırlısı kimse olsun diyoruz. Memlekette huzur istiyoruz. Bana göre hayırlı olan Şırnak'ın içinde Şırnak'a hizmet edecek olan en iyisi ben Sayın Arslan Tatar diyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan'a
veriyoruz?
Abi Erdoğan'dan başka kime verelim? Hani birini göster verelim. Doğru abi. Ne yapabilir ki o adam? Ne yapabilir abi?
Doğru görmüyorum.
Daha seçimden sonra Ramazan bayramı oldu, Ramazan bayramının olduğunu diyor. Ama Kurban Bayramı. Daha Daha Ramazanları bilmiyor abi.
adam konuşmayı bilmiyor.
Daha bayramlarımızı bilmiyor.
Böyle bir adam
Bu adam bu devleti nasıl yönetebilir? Nasıl bir şey yapabilir? Hani ne bekleriz ki ondan?
Peki geçmiş dönemde A K P'nin Şırnak'taki adayını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rizgin Birlik mi? Abi Rizgin Birlik'in kendi şahsıma bir zararı dokunmadı. Şırnak'a da galiba yani katkısı olmuştur abi büyük ihtimalle ya. Hissettik, ben hissettim. Yani bu seçim çok önemli. Geleceğe bakalım, geleceğimiz için Recep Tayyip Erdoğan.
Biz, biz çocukları da, da, dağlara kaçıranlardan değiliz. Biz ülkemizi seven çocuklarız.
Xuda hozan bize ey. Xuda tatışta rosti bivi. Xuda ne hacı olsun dünya. Xuda و پیغمبر هنگی پورتیا بوت خدا مرعی خان الودی. تاتش ولی خدا وی جامعه دنیا از دنیا جامعه وی مملکتی را که خدا از دوی.
Dedi Aslan Tatar.
آه والله از دوی.
Peki Rahiye Cumhurbaşkanı?
خدا Cumhurbaşkanı de de Tayyip Erdoğan. خدا پیغمبر من ندو می بندره. لف جامعه هنگی زنام نستینه خودت تو وی مملکتی ده بگری تو زنامش وی چته نبینی. از سب خودتیو وی سب خودتیو نو وی از دوی. خدا پیغمبر من دیسو دو.
Tada A K P.
آه لا دو من دو رزین بیلی گشتا. لی خدا هنگی من بعد دوی هر تری دو زوتوما. دا زونی. لا ما فایده فایده.
Tam kelime kamerada bu ya.
ترى نخمه. والله. ابدا كاس كيف خمه. يوم هو يروج.
H D P.
H D P.
خدا.
اه. والله خدا تانكي اسبي بيتشو. والله ما لا خدا ما جيش بك.
Tamam. Hara.